Herkese merhaba, bu kez masamızda TEKTU var. Birlikte bir teknik analiz raporunun derinliklerine ineceğiz ve adeta birer dedektif gibi verilerin bize ne anlatmaya çalıştığını çözeceğiz. Rakamların ardındaki hikayeyi ortaya çıkarmaya hazır mısınız? O zaman hadi başlayalım. İşte o milyon dolarlık soru. Bir hissenin geleceği gerçekten tahmin edilebilir mi? Belki de yatırım dünyasının en can alıcı sorusu bu. Biz de bu analizde teknik analizin TEKTU hissesi özelinde bu soruya nasıl cevap aradığını göreceğiz. Ama baştan söyleyeyim, bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bizim işimiz sadece verileri okumak, bir keşif yolculuğuna çıkmak. Teknik analiz tam olarak bunu yapar işte. Verilerde saklı ipuçlarını bir araya getirerek büyük resmi görmeye çalışır. Biz de şimdi o ipuçlarının peşine düşeceğiz. Grafiklerin ve sayıların fısıldadıklarını dinleyip TEKTU'nun hikayesini anlamaya çalışacağız. Bakalım bu izler bizi nereye çıkaracak? Ve işte gizem tam olarak bu rakamlarda başlıyor. Bir bakın, son 52 hafta içinde hisse 3 lira 61 kuruştan 32 lira 90 kuruşa kadar çıkmış. Yani neredeyse 10 katlık bir farktan bahsediyoruz. Bu inanılmaz bir dalgalanma değil mi? Bu da bize ne kadar volatil, ne kadar hareketli bir hisseyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Bu durum analizimizi daha da heyecanlı kılıyor açıkçası. Peki, ilk durağımız hissenin şu anki durumu. Sert bir düşüş yaşanmış ve piyasanın kafası biraz karışık. Gelin bu belirsizlik anının fotoğrafını biraz daha yakından çekelim. Şu zaman çizelgesine bir bakın. Son birkaç ay adeta bir hız treni gibi geçmiş. Ağustos'ta 32.90'la zirveyi görüyor, sonra Eylül'de 17.46'ya sert bir fren yapıyor. Ekim'de tekrar toparlanmaya çalışıp 32 lirayı zorluyor ve bugün 21.18'den aşağı yönlü bir boşlukla açılıyor. Hal böyle olunca yatırımcıların kafasının karışık olmasına şaşmamak lazım. Yani tablonun özeti aslında şu, genel bir bakışta trend nötrden pozitife dönük gibi duruyor ama sinyaller o kadar karışık ki birbiriyle çelişen bir sürü mesaj var. Tam bir bulmaca. O zaman ne yapacağız? Tabii ki bu bulmacanın parçalarını bir bir inceleyeceğiz. Evet, ikinci bölüme geçiyoruz. Trendi deşifre etmek. Yani verilerin arasındaki o çelişkili mesajları çözmeye çalışacağız. Bakalım rakamlar bize fısıltıyla ne söylüyor, neyi saklıyor? Şimdi teknik konulara girmeden önce hareketli ortalamalar nedir kısaca bir hatırlayalım. Bunu bir hissenin belirli bir süredeki ağırlık merkezi gibi düşünün. Hani bir geminin suyun üstünde durduğu denge çizgisi vardır ya, işte bu da fiyatın denge çizgisi. Fiyat bu çizginin üstünde mi, altında mı? İşte bu bize trend hakkında çok önemli ipuçları veriyor.
Ve işte ilk çelişkiyle karşı karşıyayız. Fiyata bakın. 5 günlük gibi çok kısa vadeli bir ortalamanın, yani 25.07'nin altına sarkmış, bu bir zayıflık sinyali ama orta vadeli 20 günlük ortalamanın hala üstünde, uzun vadeli 200 günlük ortalamanın ise çok çok üstünde. Ne demek bu? Yani evet, kısa vadede satıcılar biraz bastırmış gibi duruyor ama büyük resme bakınca boğalar yani alıcılar kaleyi henüz terk etmiş değil. Gelelim en can alıcı çelişkiye. Şimdi ekrana dikkat. Sol tarafta Aroon göstergesi yükseliş trendi güçlü diye bağırıyor, rakam 84. Ama sağ tarafa bakıyoruz, trendin gücünü ölçen ADX göstergesi 17.90'da, yani trend çok zayıf diyor. Peki bu nasıl olur? Şöyle düşünün, araba yokuş yukarı gitmek istiyor ama gaz pedalına basan yok. Bir niyet var ama arkasında o niyeti gerçekleştirecek güç, o kararlılık henüz yok. Peki trendde durum bu. Şimdi dedektifliğimizin bir sonraki aşamasına geçelim. Momentum ne söylüyor? Yani hissenin iç enerjisi ne durumda? Fiyat hareketlerinin arkasında yatan o itici güç ne alemde, ona bakacağız. Bunun için de en popüler göstergelerden birine RSI'ya yani göreceli güç endeksine bakalım. RSI'yi basitçe piyasadaki alıcılarla satıcılar arasındaki bir halat çekme yarışması gibi düşünebilirsiniz. Kimin daha güçlü olduğunu, kimin ipi kendine doğru çektiğini bize gösterir. Peki TEKTU'da halat çekme yarışması ne durumda? Rapordaki RSI değeri tam olarak 49.10. Şimdi bu sayının ne anlama geldiğini bir deşifre edelim. Bu rakam bize şunu söylüyor. Hisse şu anda tam nötr bölgede. Ne alıcılar ne de satıcılar tam olarak kontrolü ele geçirebilmiş değil. Halatın tam ortada kilitlendiğini düşünün. İşte bu da o en başta bahsettiğimiz kafa karışıklığını, o belirsizliği teyit eden bir başka önemli ipucu. Ama durun, bulmaca daha da karmaşıklaşıyor. RSI ortada bir denge var derken, bir başka önemli momentum göstergesi olan MACD 0.76 ile pozitif tarafta. Bu ne demek? Bu alıcıların yani boğaların yavaş yavaş alttan alta güç toplamaya başladığına dair bir sinyal olabilir. İşte görüyorsunuz, teknik analizde hiçbir şey net bir şekilde siyah ya da beyaz değildir. Evet, şimdiye kadar bir sürü ipucu topladık. Çelişkili sinyaller, güç savaşları. Geldik tüm bu parçaları birleştirmeye, yani analizimizin en heyecanlı kısmına. Veriler ışığında önümüzdeki 3 olası senaryo ne olabilir? Gelin hep birlikte bakalım. Raporun olasılık dağılımı bu şekilde. Gördüğünüz gibi %45 ihtimalle en güçlü senaryo yükseliş, İkinci sırada %35 ile nötr, yani piyasanın yatayda kalma senaryosu var ve %20 ile en zayıf ihtimal de düşüş senaryosu. Şimdi bu senaryoların içine tek tek girelim.
Başrolde %45'lik olasılıkla yükseliş senaryosu var. Peki bu senaryonun tetikleyicisi ne? 25 lira 51 kuruşluk o kritik direncin ama öyle böyle değil, yüksek bir işlem hacmiyle kırılması gerekiyor. Eğer bu olursa hedefler 26.52 ile 29.16 aralığına doğru uzanabilir. Ama dikkat, eğer fiyat 21.49 desteğinin altına inerse bu senaryo çöp olur. Gelelim ikinci senaryoya, nötr ya da konsolidasyon. %35 ihtimalle bu senaryoda ne oluyor? Fiyat 21.17 ile 25 lira arasında sıkışıp kalıyor. Hani o halat çekme yarışması vardı ya, işte o yarışmanın kazananı çıkmıyor. İşlem hacmi düşüyor, RSI 50 civarında gezinmeye devam ediyor. Yani piyasa adeta bir durup soluklanayım, sonra karar veririm diyor. Ve son olarak %20 olasılıkla en zayıf senaryo düşüş. Burada ayılar yani satıcılar sahneye çıkıyor. Eğer 21.75'teki destek aşağı yönlü kırılırsa bu bir düşüş tetikleyicisi olabilir ve fiyatı 20.30-21.00 bandına doğru çekebilir. Bu senaryonun iptal olması için de fiyatın yeniden o kritik 25.51 direncini yukarı kırması şart. Evet, senaryoları da gördük. Artık dedektiflik dosyamızı kapatma zamanı. Son bölüme geldik. Ana çıkarımlar. Yani bu rapordan cebimize ne koyacağız, en kritik noktalar neler? Bir özet geçelim. Raporun sonuç cümlesi aslında her şeyi özetliyor. TEKTU, volatil bir rally içinde nefes almış durumda ancak düşük ADX ve nötr RSI trendi zayıflatıyor. Yani evet, ortada bir potansiyel var, bir rally yaşanmış ama şu an için motor soğumuş gibi. Trendin arkasındaki güç zayıf, bu da mevcut belirsizliği ve riski artırıyor.
Peki, tüm bu analizden sonra takip edilmesi gereken en kritik seviyeler hangileri? İşte kilit noktalar. Aşağıda 21.49 desteği çok önemli, burası kırılmamalı. Yukarıda ise 25.51 direnci geçilmeli. Ve yükselişin gerçekten başladığına dair bir teyit almak için RSI göstergesinin 55 seviyesinin üzerine atıp orada kalması gerekiyor. İşte bu üç nokta hikayenin gidişatını belirleyecek.
Ve bu analizi bitirirken aklımızda kalması gereken son bir düşünce var. Teknik veriler bize harika bir yol haritası sunar, evet. Ama direksiyonda kim var? Nihayetinde piyasayı hareket ettirenler, yani o direksiyona geçenler, alıcılar ve satıcıların kendisidir. Bu analizler bize olasılıkları gösterir, geleceği değil. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.